Merhabalar. Hayat sen ne çabuk. Aa, sebzeci mi acaba bu? Ne satıyor kız bu?
Şey, üzümün güzelmiş ha.
Fasulye, biber.
Ay üzüm çok tatlı ya.
Öyle mi?
Bakın, ay evet çok tatlı.
Abla ben sevmiyorum üzüm biliyor musun? Çekirdeksiz seviyorum.
Çekirdeği yok ki
Dişimden dolayı ha. Ee, ıspanak yok değil mi abi?
elli liralık ver onu.
Ispanak.
Şunu da koy, şunu da koy, ne kadar gelirse.
Ya benim şimdi acil bir işim var. Ben şimdi buradan biber e, şey yapsam e, nasıl yapacağız ya? Ben elimde götüremem ki. Elimde götüremem diyorum. Biber lazım, domates lazım.
Biberin ne kadar?
Ama şimdi şeye tedavim var e, bir on beş dakika ya.
Beklerim ben seni.
Tamam hadi bekle. Geleceğim.
Biber ne kadar?
Hadi. Hadi abicim.
yüz lira desene, yarım otuz.
Olmaz olmaz. Bu iş olamaz. Ay. Evet. E tamam işte bana atın hayatım yani onu. Çipli mi? Yazın oraya alta yorum yazın. Kadın Bestami diye sesleniyorsa o da cevap veriyorsa o zaman benim Bestami'dir. Nasıl yapacağız? Ha tamam. Şimdi bakamam.
E, sevindim tabii ki. Bakayım hele yani o mu değil mi? Hayvan grubunda mı paylaşılmış bu? Merhaba.
Merhaba.
Radyo açık değil mi?
Açtım.
Radyo açık değil yani müzik. Sağdan.
Sağdan.
Evet. Onu bana bir atın da. Evet, senin ismin ne? Senin yemin et ama atın bana yani o zaman ben e, yayını kapatıyorum. Atın bana. Kim atacak? Hülya. Birisi bana buradan atsın. Yeni mahallede neredeymiş bu? At hadi, ben de kapatıyorum yayını hadi.